Sizlerle birlikte yumruk oyunu oynuyoruz ama adamın eli uzuyor. Uzadıkça uzuyor bildiğiniz. Hadi bakalım videomuza geçelim.
Bildiğiniz çok uzuyor.
Evet. Kardeşim de yanımda.
Arkadaşlar tişörtümü, e, tişörtlerimi göstermek istiyorsanız videoyu like atmayı, abone olmayı, bir de zil tuşu açın. Tamam arkadaşlar.
Şimdi buraya girdik. Buraya girdik. Biraz kastı. Kasma oldu. Bakın ben burada takıldım. Hadi bakalım. Yendim. Ya abi nasıl ben oraya vurabildim ya? Orada hep takılıyorum. Oğlum kontrol edemedim. Say what?
Ben yapardım.
Al bakalım.
Bunu derdim.
Baba sana bir çakar olursun ölüm.
Olsun tomar.
Ölüm oldu arkadaşlar. Ölüme göz yumu, yummuşlardı onlar. Diğerkine geçelim. Bakalım bakalım bakalım. Ne olacak ne olacak.
Push him! Push him! What are you doing? Push him!
Ama ne biçim bu? Çünkü
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bakalım sıradaki alıştırma geç. Hadi bakalım play tuşu ve oyun başlıyor. Yani devam ediyor. Oğlum ben sizi böyle alamaz mıyım? Ne? E tamam. Al gittiniz. No. Oh, no no no. Öldünüz. Kaçış yok. Evet arkadaşlar, oyunu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
neden çok az, çok kısaydı?